Evet, recording in progress. Record etmeye başladık. Hollywood Tavern. Merhaba hocam.
Hollywood Tavern hocam, Hollywood Tavern. Covid günlerini hatırladın mı Kadri hocam?
Evet, hatırladım abi. Şeye dikkat ediyor musun ya? Covid'le ilgili hiç böyle daha önce onun söyledim bilmiyorum. Hiç Covid'le ilgili böyle dizi, film falan hiçbir şey yok.
Yok, hakikaten yok ha.
Yani o dönem böyle hafızalardan silinmiş gibi falan. Nedendir bilmiyorum yani. Hatırlamak istemiyor herhalde insan ama çok ütopik bir dönemdi yani böyle doğru ötesi. Hani gerçek ötesi bir şeydi. Hollywood Tavern da o zamanları hatırlatıyor. Her hafta sonu şey yapardık.
Evet vallahi. Ne on, onunla şey yazabiliriz hocam.
Viski bardağı
Bayağı bir hikayemiz var orada yani.
tabii. Viski bardağından böyle şeyler yapardık. Bir şey de, desenler.
Viski bardaklarını, boş bardakları havada birleşti. Artık dolu dolu havada birleşir. Şeyde birleşirlerdi.
Evet evet. Böyle ark
Aynen hocam.
yani. <laughs>
Ee, vallahi abi. Hocam bugün ne tanıtıyoruz? Bugün,
Bugün
bugün arkadaşlar size.
bundan sonra böyle.
Bundan sonra böyle arkadaşlar. Sen gördün mü yorumu bize?
Kahve tanıtıyoruz.
Dinsiz imansızlar diye biri comment atmış dün.
Hadi.
Evet abi. Evet. Dinsiz imansızlar işte bilmem ne diye e, eski videolardan birine yorum atmış. Biz de o yüzden arkadaşlar bundan sonra Starbucks'ın e, değişik e, şeylerini tanıtacağız, kahvelerini.
Ha.
Bugün size de kafeinsiz Americano'yu tanıtıyorum.
<laughs> Allah Allah. E, seyretme kardeşim o kadar. Yani bir de algoritmada falan o kadar aşağıda ki yani böyle bulup seyretmesi lazım.
Evet abi, sa- sana sana algoritmada senin önüne geliyorsa senin şeyin, niyetin zaten kötü.
Tabii canım yani kendini ifşa etme bari.
Ne?
Algoritmadan önüne viski tanıtımı geliyorsa
Evet abi.
abi sıkıntı var o işte.
Bak diyor bunlar diyor bilmem ne. Çok komik ya. Sana bir hangi videonun altına atmış bilmiyorum. Yeni videoların birine değil de gönderirim hocam sana şey.
Neyse abi kendi, ne diyelim kendi cehenneminde şey olsun. Neyse.
Aynen hocam. Aynen. Bugün arkadaşlar sizlere bir kere daha şans vermek istediğimiz e, Chivas Regal'i tanıtacağız.
Ben Chivas Regal. Chivas Regal.
Bazı arkadaşlar abi ne gerek var Chivas'ı bir daha yapmayın yazmışlar ama artık bugün tanıtalım arkadaşlar ama bu, bu son.
Regal.
Bu son.
Abi bu biraz benim için günah çıkarmak gibi aslında. Birazcık da merak ediyorum. Yani bu şişe o en son tanıtımdan beri duruyor. Bir yudum içmedim ama şöyle diyeyim yani aynen aynen o.
O beraber içtiğimiz şişe mi abi? Kaç sene oldu? Değil mi?
Geçen seferki tanıtımı yaptığımız şişe bu. Yani şey e, şöyle bir hikaye anlatayım orada. Birincisi viskiye böyle ilk hani e, bir, iş- bir iki şişe viski içersin. Sonra birisi bir tane single malt getirir. Ben oldum falan dersin. Sonra o single malt abi işte bu başka bir şey içilir mi falan dersin. Ama o da gir, girmişliğim vardır yani.
Evet abi.
blended viskilere karşı ya bu da içilir mi falan, tukaka falan, o- o- epey öyle düşündüm. Sonra bahsettik ya, bu Green Label benim tamamıyla fikrimi değiştirdi. Dolayısıyla bu da abi Türkiye'de o kadar çok e, rağbet gören bir viski ki ve fiyatından ötürü de değil. Çünkü bu meret pahalı. Ucuz viski değil.
Ucuz değil abi. Yani burada sana anlatıyordum e, şeyden önce. Arkadaşlar bir de çok enteresan bir şekilde ben Boston'da bunu bulamadım. Yani ne zaman geçen hafta yayını yapamadım. Bugün üç üçüncü yere gittim. E, Kadri hocama biraz önce telefonda anlatıyordum. Pahalı değil. Burasının fiyatı için ben şu kadarını söyleyeyim size. Daha ben bunu biraz önce aldım. kırk dört dolar verdim abi.
Evet.
Ee, ve kaç kırk dört yani şey değil abi, yani o kadar şey dediğimiz viskiler arasında hani e, hani beş dolara on dolara da var abi viski.
Yani kırk dörtte Glass.
Hep konuşuyoruz işte Evan Williams olsun şey olsun.
Evet, aynen.
Ee,
Pahalı viski. Türkiye'de de pahalı ama acayip bir rağbet görüyor. Dolayısıyla yani hani o kadar insanın da böyle damak tadında bir belki bir şey var. O yüzden hani böyle bir pozitif bir şeyle denemeye çalışacağım. O yüzden merakla da hafta sonunun gelmesini bekledim yani. Hani bir acaba bir şey mi atlıyoruz ya da gerçekten iyi bir şey var mı içinde falan diye. Böyle
open mindset diyorsun abi. Open mindset'le şey
growth mindset vardı ya. Growth mindset.
growth mindset. Ee, arkadaşlar e, Chivas'ı daha önce de bir yayında tanıtmıştık.
Var.
Bu ikinci Chivas e, tanıtımımız. O yayınımızı da izlerseniz seviniriz.
Evet. Allah bir daha tanıttırmasın abi.
Allah bir daha tanıttırmasın. Ee, yani Chivas bin sekiz yüz birden beri ortalıkta. En fazla mass e, toptan, toptan üretim, çoklu üretim olan viskilerin başında geliyor. Dünyada bir ya da ikinci en çok satılan viski hocam halen yani. Ee, biz diyoruz ya Blended'deki e, Blended'in en büyük özelliklerinden birisi o rengi tutturabilmek.
Hı.
Yalnız abi Chivas'la ilgili çok büyük eleştiriler var. Yani o tadı tutturamadığına dair yüzlerce yorum okudum abi. Ee, çok değişik e, sitelerden. Ama ona hani ne kadar inanıyorum inanmıyorum bilmiyorum. Arkadaşlar blended viski biliyorsunuz, e, viski karışım, viskilerin karışımından on iki demesi, e, üzerinde on iki yazması, içindeki en genç viskinin on iki yaş olması demek. Yani en yaşlısı değil ya da her viskinin on iki yaş olması anlamında değil. Yani en genç viski içinde on iki olmak zorunda. on iki olur, on dört olur, on beş olur ve önemlilerinden biri de Speyside. Speyside viskilerinden e, olması. E, yalnız abi şimdi koklayacağız. Speyside'de biliyorsun çok fazla bir smoke e, şey yoktur, is yoktur. O gün de söylemiştik.
Evet.
Ya Chivas'ın özelliklerinden biri çok az da olsa bir şey vermesi sana, is tonlarını vermesi.
Hı. Acaba kahveyle falan mı katıyorlar içine birazcık?
E, Vallahi olabilir abi. Bir de Speyside'da da biliyorsun çok ender de olsa abi çok hafif şey veren. Ama şey isi değil abi. Bu Lagavulin isi değil.
Hmm.
Sanki hani gece böyle bir ateş yakılmış, senin orada ceketin o is kokusunu almış. Hani sabah çok hafif o, o ceketinden gelen koku gibi bir hafif is.
Hmm.
Şey değil yani.
Abi ne fantazi yaptım be.
Abi.
<laughs> Gece süper oldu. Ee,
Hocam çok hareketlisin ya. Dur ben daha şey açamadım.
aa, evet. Güzel kokuyor ya.
Abi bunu hatırlar mısın bilmiyorum. Bunu yaptığımız yayında bunun kokusunu bayağı bir övmüştün sen. E, Hatta bunun kokusunu sen bir de utanmadan hocam Blue Label'a benzetmiştin. Hatırlıyor musun?
Evet abi. <laughs> Blue Label'ı o kadar sevmiyorum ki neye benzet ona benzeteceğim yani. Bir şey Blue Label'a benzetiyorsam sevmiyorumdur.
Yani bunu mu yücelttin hocam, şey mi yaptın bilmiyorum ama
Artık Allah bilir onu, evet. Evet hocam. Ama hakikaten güzel kokuyor.
<laughs> abi bu aslında bunu tam koklamadan şöyle bir biraz daha çevirmek lazım ama
Yani böyle şey falan pis alkol kokusu falan gelmiyor yani, sert.
abi kokusu yani hak işte e, yüzde kırk şişeleniyor arkadaşlar, bunu biliyorsunuzdur. Geçen sefer yayında tam ben ne söylediğimizi hatırlamıyorum ama muhtemelen aynı şeyleri söylüyor olacağım. Hocam bayağı bir şey floral, floral hocam, floral, çiçeksi.
Evet. Ama şey de e, karamel de mesela geçen haftaki Tamlavulin'den çok daha baskın bir karamel var. Yani böyle burnuna çekince o bal kokusu genzine doluyor.
Abi acayip bal var. Yani geçen sefer de bunu söyledik. Ben de bunda bal yani tatlı tonlarıyla, yani Speyside'ın tatlı tonlarıyla e, o floral notların biraz karışımını alıyorum abi. Kokusu gerçekten güzel.
Ben daha ziyade böyle bal kavanozu kokluyormuşum gibi falan geliyor yani. Güzel kokuyor.
Bal kokusu var abi. Bal kesin var.
Ama hatırlıyorum, kokusu güzel ama içmeyelim yanında dursun falan gibi bir komentte bulmuştuk geçen sene.
Evet, sarılıp sarılıp yatalım falan. Öyle bir.
Böyle bir şey demiş olabiliriz.
<laughs> Vallahi abi bakalım. Hadi bir daha bir şans daha veriyoruz hocam.
Hadi bakalım. Evet abi. Niye hatırladım niye? Ee,
Abi hakikaten yani hani hani kızan arkadaşlar var, katan arkadaşlar var da kötü bir viski mi abi böyle yani dünyanın en kötü viskisi kötü viski yani kötü viski değil ama iyi viski de değil abi benim gözümde. Yani kokusu gerçekten çok daha iyi.
abi kokusu müthiş de yani şey gibi falan bir tat aldım ya böyle hani balın içine etil alkol karıştırmışsın onu içiyorsun gibi falan gibi bir şey var.
Abi bu malt var ya, malt.
Hı.
Bu maltın daha öne çıktığı, e, tadının öne çıktığı viskiler var. Mesela ben artık bunda bu şeyi çözdüm. Bunda o malt şeyi daha önde geliyor abi. Yani o o, o nedenle ben muhtemelen bunu sevmiyorum.
Evet.
Yani sevenler olabilir ama bu maltı biraz daha şeyde tutuyor abi. Mesela aftertaste'i yok. Yani daha alkol ve malt ağırlıklı bir şey geliyor.
Evet.
Burundan aldığımız o mesela vanilyaydı, honey'di, baldı. Onlar mesela tatta da var ama abi bu yani geçen sefer de söyledim.
Yok abi.
Ben bunu mesela bir buz koyup falan içerim abi herhalde.
Yok. Sanki şey gibi yani böyle çok genç, çok kötü bir viskiyi balla karıştırmışsın şey yapmak için. Hani balın çok süper tatlı tadı geliyor. Arkadan da o böyle kesif alkol şeyini yakıyor. Nefes bo şey nefes borusu değil de e, midene kadar giden işte yutma borusunu yakıyor gibi falan böyle bir şey. Midem yanmaya başladı yani.
Evet abi, yani hani kızan arkadaşlar da oldu zamanında ama dediğimiz gibi arkadaşlar renkler ve zevkler tartışılmaz. O benim için blended viskiler arasından bakın şöyle söyleyeyim.
Evet.
Ee, şeyin altında mesela o blended hani değil şey olarak yapmayayım. Mesela Glenlivet'in altında ama mesela Monkey Shoulder'ın üstünde abi. Ya da mesela bir Monkey Shoulder'la aynı level'da gibi söyleyeyim.
Evet.
Ya bu kadar zaman içmediğimize göre yani o kadar viski elin gidip de alıyor musun abi? Almıyorsun işte. Yani bu bu, bu bir şey.
Yok abi.
Ben de bu şişeyi aldım şimdi ne yapacağız bilmiyorum yani.
Peki sence ne hani bu kadar bu işin çok böyle merak insanların sevmesi falan şey mi bu bir e, böyle statü gibi falan bir şey mi? Hani Chivas Regal abi böyle pahalı viski falan içiyorum gibi bir şey mi?
Abi yani bence hem ondan abi hem bundan önce viski pazarının hani çok daha böyle çok derin bir seleksiyon vermemesinden kaynaklanan bir şey. Dünyada çok fazla se- seçiliyor. Ben zamanında çok lüks viski sınıfında olan bir viski abi bu.
Evet, evet, evet,
Yani muhtemelen o level'da kaldı. Yani onun entry level'ı gibi düşünüyorum ben abi. Muhtemelen ondan da çok alınıyor ve yani damak zevki arttıkça insanlar fazla farklı farklı viskileri tatmaya başladıkça ve o imkanları oldukça yani ben bir blended viskide bu fiyat range'inde hani Chivas e, niye tercih edilir bilmiyorum abi. Yani e, şimdi abi Macallan'ı mı içersin bunu mu içersin?
evet,
Tabii Macallan bundan biraz daha pahalı. Yani fiyat şeyine koyarsan.
evet.
Ama düşün fiyatın aynı olduğunu düşün ve fazla opsiyonların olduğunu düşün. Bizim hep demeye çalıştığımız şey o abi yani op- opsiyonların olduğu sürece buna gider misin?
Aynen.
Ben buna gitmem abi.
E, Glenfiddich abi, Glenfiddich kırk iki dolar şişesi burada.
Evet abi. Glenfiddich'e gider. Aynı çok güzel örnek abi.
Glenfiddich bu range'de.
Glenfiddich'e on ikiye gidersin abi. Hatta on dördü on dördü on iki ile arasında dağlar kadar fark var mesela. on dördünü alabiliyorsam ben abi mesela bunun yüzüne bakmam abi.
Aynen. Yani fiyat meselesi değil çünkü pahalı bir viski.
Ee, bilemiyorum. Yani dediğim gibi hani bu sefer gerçekten çok böyle bir şeyle geldim. Yani hani e, acaba bir şey mi şey yapıyoruz? Hani çok ciddi niyetlendim ama yok abi, dediğim gibi hani en en basitinden mide yakıyor ya. Yani mide yakmaması lazım.
Yani şey arkadaşlar, geçen sefer hani bu yayını tekrar hep o aynı şeye dönüyorum. Hani abi haklısın içilmez diyen de çok oldu. Abi siz ne içtiğinizi bilmiyorsunuz, ne biçim söylüyorsunuz <laughs> Chivas'a diyen de oldu. Hani dedi tekrarlayayım yani renkler ve zevkler kesinlikle bu hani içi içilemeyecek bir viski kesinlikle değil. Onu söylemiyoruz yani.
Tabii.
Ama hani e, bu fiyat range'inde hani en iyi seçenek midir? Ben çok emin değilim. Ya abi geçen sefer de söyledim. Yani ben lafı çok uzatmayayım bu konuda. Benim sevdiğim bir viski değil abi. Yani bu. Ee, sen de sevmiyorsun hocam.
Evet. Evet.
Bunu onu da biliyoruz yani. Şimdi iki tane nur topu gibi şişemiz oldu abi.
Tamam. <laughs> Yok abi yani e, Blue Label da sevmiyorum ama Blue Label en azından insanın midesini yakmıyor yani. Rahat içiliyor.
Evet. Abi Blue Label evet yani bunda başka ne şeyler var anlatabileceğimiz.
Çok şey yap. Gömdük Blue Label. Blue Label da çünkü aynı şey, bak dikkat et. Blue Label da böyle bir statü gibi bir şey. Yani hani Blue Label aç, içtik abi falan böyle bir, bir statü sembolü.
Evet.
Ee, böyle bir sana bir şey yapıyor yani Blue Label içtim falan diye. Ee, ama dediğim gibi hani gerçekten e, viski seven, viskiden anlayan ki e, birkaç kişiyle mesela o, o olayı yap, e, muhabbeti yaptık. Hani Johnnie Walker'ın viskisine deyince direkt Green Label diye yapıştırıyor birkaç kişi. Ee,
Tabii abi. Green Label çok farklı bir viski. Çok güzel bir viski.
çok güzel, çok güzel viski. Çok güzel.
Yani Speyside karışımı alacaksan abi, Speyside karışımı alacaksan niye blended git al? Yani ben hep o noktaya gidiyorum işte. Demin konuştuğumuz işte işte Glenlivet'ti, ondan sonra Speyside'dı, Highland olsun yani hani Islay'i sevmiyor olabilirsiniz arkadaşlar ama hani bu viskinin karışımına bu fiyat verileceğini aynı fiyata Speyside'dan çok daha aynı fiyata viski içebilirsiniz.
Aynen.
Yani işin özeti bu abi herhalde. Yani bir short yapsak abi, bu videodan bir short yapsak herhalde short böyle bir şey olur. Hocam short yapalım ya, shorts.
Ama bir de yani bir insanlar hani küfür etmeyeceklerse, bir de bize dinsiz imansız demeyeceklerse bir şey yapabilirler yorumda. Yani Chivas'ı sevenler nesini seviyorlar?
Evet.
Yani şişeler duruyor nasılsa bizde. O bir de o gözle bir üçüncü defa falan da deneyebiliriz. Bilmiyorum yani.
<laughs>
Bir
Üçüncü yayın. Her sene geleneksel Chivas tadım abi. Senede bir.
Chivas tadım abi, evet. Yani mesela Hani nasıl ikna edebilir birisi seni bunun güzel viski olduğuna falan bilmiyorum. Yani e, dediğim gibi hani çok
Abi tatlı ed- edemez yani. Sonuçta ben bu viskinin yapımındaki emekleri hani tabii ki iş, insanlar işini çok ciddiye alıp bunu yapıyorlar ama o sana dediğim gibi o tat şeyi sana uymuyorsa işte o bu malt ve şey beni biraz yoruyor. Yani çok fazla öne çıkması.
yani şey demiyoruz yani bunun blender'ının ta demiyoruz. Öyle bir şeyimiz yok.
Demiyoruz abi bunu <laughs> bunu blender'ını.
Zevkler ve renkler tartışılamaz.
Abi mesela çok daha şekerli viskiler var mesela tanıtıyoruz.
Tabii.
Bazı insanlar mesela daha tatlı şeyi seviyor mesela. Ben sevmiyorum o kadar tatlı olmasını.
Evet. Aynen.
İşte isli mesela isli sevmeyen çok fazla var. Mesela sen bir ara seviyorsun sevmiyorsun. Sen gidip geliyorsun hocam o şeyde.
Evet,
Ben is olayının hastasıyım zaten. Ayla benim şeyim yani.
evet abi. Evet.
Ama ama o is olayını da o kötü viski yapmıyor. Abi Akdamora kötü viski diyebilir misin abi yani sonuçta?
Abi, mümkün değil. Mümkün değil. Ya bak mesela bunun hani Emre'nin şu içtiği bir şey vardı. Sweet Toddy mi ne bir şey içiyor, içip duruyordu. Hani böyle ballı sıcak viski kokteyli.
Ya Emre'nin abi
Emre'nin kokteyli. Ben- O güzel, o güzel olur bunlar mesela. Çok güzel olur. Anlatabiliyor muyum?
ne içiyordu Emre ya? Onun adı neydi abi sıcak viski?
Toddy miydi? Toti miydi? Öyle bir şeydi.
Ha evet abi hot toddy.
Evet, değil mi?
Hot toddy. Ha öyle bir şeydi.
Hot toddy. Viski ziyan olduğu için hiç dikkat etmedim bile yani ama böyle sıcak e, bal ve viskiyle yapılıyor. İçine böyle su koyuyorlar bilmiyorum ama bu mesela çok güzel olur onunla. Ama
Hocam sen bir de şeyi çok seversin ya. Nutella, Nutella shake'in içinde viski.
Covid zamanı o artık hayvanlık yapmıyoruz.
<laughs> Yap, ya- yapmadığımız şey kalmadı rezalet yani.
İnsan gibi. Evet, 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 evet. Ama o resim hala kayıp yani bu viski kulesi hikayesi.
Abi kim çekti o resmi bilmiyorum. Yani sen ve ben çekmedik onu.
Değil mi? Müthiş bir şeydi yani o.
Evet abi o resim güzel bir resim arkadaşlar.
Biz yani iyi bok yemek gibi söylüyoruz yani.
Evet abi.
Yani işte. Ama
Evet arkadaşlar bu dinsiz imansız diyecekler bu cuma gününde. Bir de bir cuma gününde içiyorsun Kadri hocam. Ne kadar dinsiz imansız bir adamsın ya. Yani
abi Allah'ın yedi günü de bir bana göre. Yani küfredeceksen hangi gün küfrettiğin önemli mi? Değildir abi.
hocam vallahi ya. Okudum koptum yani.
Bizim mühim olan.
Sana sana göndereyim o şeyi. Yani eski videoların birinin altına atmış bir arkadaş. Demek ki seyrediyorsun birader yani.
Abi yani birincisi seyrediyorsun, ikincisi algoritma sana düşürüyor düşünsene. Zavallı bir durumdayız.
Kim bilir neler search ediyorsun.
Tabii yani Türkiye'nin en çok seyredilen insanları değiliz yani zavallı bir durumdayız. Ona rağmen algoritma bu arkadaşın önüne düşürüyor.
Aynen öyle.
Düşün yani adamın algoritmasında neler var ki bize gelene kadar bizimki düşüyor adamın önüne ve görüyor. Ya da bizi izliyor sürekli yani düşünsene Seattle'da iki tane adam bir şeyler anlatıyor.
Evet.
Bu arkadaş da bunu izliyor. Sonra da dinsiz imansızsınız diyor.
Sonra laf sokuyor bize.
Abi dinin imanın kim imanla paranın kimde olduğu belli olmaz diye bir laf var ya. O çok hiç, herkes kendi işine baksın birazcık.
Çok doğru hocam. Çok doğru.
Hocam budur. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Fa- çok fazla söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Yani işte çeken tonlar.
Çok fazla söylenecek bir şey yok. Tek söyleyeceğim hani bu, bu berbat şey demeyeyim de bu viskiden neyse işte bundan zevk alan ya da hani şusunu seviyorum diyen biri varsa bize atsın. Çünkü bu şişeler var. Bu şişeler bir şekilde bitecek. Ondan sonra biz o nesini seviyorsa arkadaşlar o sevdiği şeyine uygun bir şekilde tekrar test ederiz. Hatta gerekiyorsa üçüncü programı yaparız. Bu pahalı ve e, çok tüketilen ama gereksiz viskinin içerisinden bir güzellik çıkarmaya çalışıyoruz. Yani çok uğraşıyoruz ya. Sürekli uğraşıyoruz.
Uğraşıyoruz abi. Bayağı bir çaba sarf ediyoruz ama.
Benim rüyalarıma girdi yani.
Hocam haftaya ne tanıtıyoruz? Haftaya bir daha bunu tanıtmayalım artık.
Abi Belmore falan diyorlarmış değil mi? Belmore olabilir.
Bowmore, ba Bowmore alalım abi, evet. Var mı sende hocam?
Evet. E, yok da alırız. Belmore, e, ben Belmore'a gittim şeyde. E, Islay'ın içinde o da.
Ha, doğru, doğru.
Tabii tabii. Islay'ın şeyi e, böyle baş başkenti diyeceğim Islay Adası. Baş köyü falan böyle küçük bir yer. Belmore da oranın içinde. O da çok e, çok haz ettiğim bir viski değil öyle diyeyim. Yani hani içtik e, orada bir iki tane tasting yaptık da yani o da hiç boka benzemiyordu açıkçası ama bir şey yapalım.
Abi ona ona bakalım yani Islay'da ya da bir Lagavulin yapabiliriz abi. Lagavulin bayağı bir yapmadık.
Evet.
Hocam bir de Prime'da e, viski dokümenterisi var Islay ile ilgili.
Ha, evet.
Abi muhteşem. Tolunay'la beraber seyrettik. Ben geçen hafta New York'tayken iş, ondan sonra akşam oturduk. Abi muhteşem anlatıyor.
Abi,
Arkadaşlar yani bu Prime, Amazon Prime olan e, arkadaşlarımızdan üyeliği olan oradaki bir viskilerle bir doküment, dokumentary var.
tabii.
Özellikle bu Islay bölgesi, isli viskilerin olduğu yeri anlatıyor ve inanılmaz iyi anlatıyor abi.
Bu arada Benmore da is- isli değil.
İnanılmaz iyi.
Benmore da isli değil. Yani Bunnahabhain is- isli değil. E, Birkaç tane var.
Bunnahabhain değil abi, evet. Şey bölgesinde yani.
Evet. Abi Islay sana şöyle söyleyeyim. Yani hani deseler ki dünyada bir yeri seç, orası cennet olsun, öldükten sonra oraya git. Ee, Islay diyebilirim öyle diyeyim sana.
Evet abi ya ben şey
Abi muhteşem bir yer. Muhteşem.
Kilchoman, Kilchoman'ı da anlatıyor abi. Çok enteresan bir, bir, bir yer.
Kilchoman, Kilchoman daha yeni distillery. Ee, çok güzel işler yapıyor onlar da. Ee, o da yine şey e, isli değil, işsiz viski. Ama çok güzel işler yapıyorlar Kilchoman'da da. Yani ama yine hani e, karakteristik daha önce konuşmuştuk onu.
Evet.
Karakteri olan viski falan hikayesi var ya öyle bir hani mesela ne bileyim bana göre e, en sevdiğim viski hani Bruichladdich diyebilirim. Yani orada Bruichladdich'in mesela bir karakteri var işte. İsli, işsizlerinde bile o tadı alıyorsun. Böyle bir değil yani bir Bruichladdich içtiğin zaman bu Bruichladdich diyebileceğin bir şey var.
Evet abi.
Bir tat var onun içinde. Bu Kilchoman, e, Benmore bunların hepsi O şey yok. E, yani isle olsun olmasın o karakteri ben bulamadım. Yani güzel bir viski, çok güzel bir viski ama bir şey bulamadım.
Evet. Bowmore çok bilmiyorum. Bowmore'a bir bakalım.
Yani, evet.
Bowmore'un nesi var nesi yok abi.
Ben de çok daha şey bekliyordum. Yani ben orada böyle e, daha e, hani ailede olması sebebiyle böyle daha değişik falan bir şey bekliyordum. Bilmiyorum. Deneriz gerçi hani. Çok şey yapmadım. Ee, e, e, ama Bowmore güzel bir şehirdi.
Evet.
<laughs> Hatta Bowmore'un içinde bir tane bir bakkal vardı. Bildiğin bakkal ya. E, bakkalda abi şeyler vardı. Gidiyorsun böyle bakkalın viski barına Aktamorlar falan var.
Abi bakkala bak.
Bakkala bak lan dedim. Oha yani. <laughs>
Bakkal dedi, bakkal dediğim böyle olur hocam.
Tabii tabii. Ha, fotoğrafını çekiyordum. Hatta adam şeydi e, oraya yazmış böyle fotoğraf çekmeyin falan diye. Lan dedim şimdi kızacak. Sonra gittim adama. Dedim bu İskoçlar da değişik insanlar. Bizim böyle Karadeniz gibi falan. Dedim hacı kusura bakma yani çe- demişsin ama görmedim çektim. Hani ben dedim çok böyle cuşu huruşa geldim. Dışarıdan geldim. Hani Aktamarları görünce falan yok yok önemli değil dedi. Gel sana bir şeyler göstereyim dedi. Herif arkasında böyle bir raf var camlı. Onu açtı böyle kilidini bana böyle e, özel sürüm aktamorlar gösterdi böyle. altı yüz yedi yüz pound her biri.
Süper abi ya.
E, daha pahalıları falan da vardı. Bu dedi işte bilmem ne festivalinde çıktı burada falan dedi. Bu arada orada festival oluyor. Senede bir defa. Galiba bu hafta ya da bundan sonraki hafta şey var. E, Lagavulin'in festivali var. Lagavulin'in Jazz Festivali var şeyde.
Festivale bak abi.
Abi evet Ayla'da. Evet.
Festivale bak hocam ya.
Evet.
Rezalet.
Evet, evet. Yani çok çok güzel, çok hoş bir yer. Belmore deneyebiliriz. Bakalım ben de buradan bulurum herhalde vardır. Belmore sende de varsa. Ee, başka ne olabilir? Bilemedim açıkçası.
Şeyi deneyelim abi. Sende de var şişesi. Geçen sene dünyanın en iyi viskisi seçilen Indri.
Indri evet, Indri Training.
Evet.
Abi kimse seyretmiyor ki Hint viskilerini yani kimsenin umurunda değil.
Abi biz yapalım. Ben geçen hafta açtım şişeyi.
Yapalım hocam.
Açtım şişeyi. Hatta bayağı bir espri yaptık abi e, Tolunay'la.
Abi,
İçinde işte suyu acaba Ganj Nehri'nden mi geliyor falan diye.
yok abi çok güzel, çok güzel viski. Şeyde bu Himalayaların eteklerinde üretiliyor. Bu Himalayalardaki e, glasiyerlerden e, buzullardan akan suyla falan yapılıyormuş. Acayip bir şey yani.
Biz bayağı geyik çevirdik de abi. Tahmin edersin neler konuştuğumuzu.
Tabii tabii tabii. Şimdi şey yapmayalım.
Ganj'dan su.
Evet, evet. İyi, gayri ihtiyari böyle bazı hareketler yapasım geliyor ama yapmıyorum.
Evet. <laughs>
Aa, çok güzel viski abi. Çok güzel. Yani e, ama hala hani hangi Hint viskisi dersen hala Rampur. Yani seyretmeyen varsa açsın Rampur'u izlesin.
Rampur çok iyiydi abi.
Abi Rampur'un içinde resmen baharat kokusu geliyor.
Rampur iyiydi abi ya. Sen de içmiştik Rampur'u.
Rampur, Rampur Double Cask bildiğin baharat kokusu geliyor abi. İçine o spice'lar, köri mörü falan böyle. Çok acayip bir viski yani. Böyle direkt şey e, zaten e, Hindistan'daki e, yerel böyle şey Royal'ların falan içtiği bir viski.
Evet.
Müthiş bir şey yani.
Evet, bir inter- internasyonel şeylere de girebiliriz ama bir düşünelim abi haftaya ne yapabiliriz. Bir de bu Amerikan viskileri serisine başlamak lazım.
Evet. Evet.
Yani kimse seyretmese de hiç önemli değil abi. O konuda ben çok şeyim, istekliyim yani.
Evet. Bir Benmore'a bakalım, bir Benmore bulabiliyorsak e, o da değişik bir viski, güzel.
Ee,
Hafif hafif yani, güzel viski. Hani Islay'dan kötü çıkmaz.
evet evet.
E, ama dediğim gibi şey yani hani Benmore içtiğini farkına varır mısın bilmiyorum. Hani Bunnahabhain falan da öyle. O da işsiz falan ama
Evet, buna iyi, çok, çok iyi viski ama abi ya. Ben, o, o bayağı iyi yani.
güzel güzel. Bunnahabhain. Bu arada Bunnahabhain dediğimiz viski şey bu böyle şişenin üzerinde garip bir kelime görürseniz Bunnahabhain diye, o Bunnahabhain diye okunuyor. Bunnahabhain. Ee, o viski e, Türkiye'de de bulunuyor. Ben Türkiye'ye giderken almıştım birkaç defa Duty Free'den. Türkiye'de de var sanırım. Ve çok da iyi fiyatlara var.
Çok iyi viski.
Çok güzel viski. Ve işsiz yani şey değil. Ee, Ayla. Hatta Caol Ila'nın tam yanında, ona rağmen onlar işsiz üretiyor. Buraları dünyanın eski viski, isli viskilerinden birini üretiyor.
Evet abi.
Enteresan. Neye göre yapıyorlar bilmiyorum.
İşsiz, işsiz Islay. İşsiz Islay.
İşsiz aile. İşsiz, işsiz güçsüz aile.
İşsiz, işsiz Islay.
Tabii tabii. Tabii. Aynen öyle. Evet hocam.
Peki arkadaşlar, e, artık üye olmayan varsa bu cuma günü şey demeyeyim şimdi, yanlış anlaşılacak.
Bu hafta sizin için kendimizi feda edip şey içtik. Chivas Regal içtik.
Chivas içtik, bir daha tanıtmaya çalıştık arkadaşlar. E, destekleriniz için, yorumlarınız için teşekkür ederiz. Özellikle biz biraz muhabbeti uzun tutuyoruz arkadaşlar. Biz böyle bir şeyimiz var, stil var kanalın. E, üye olun, üye olursanız seviniriz. E, like ederseniz daha çok seviniriz.
Evet. Evet.
E,
Algoritmada karşınıza çıkar.
algoritmada karşınıza çıkarsa lütfen bize dinsiz imansız demezseniz ayrı seviniriz. Ee, <laughs> herkese neşeniz ve meşeniz bol olsun. Ee, herkese güzel bir hafta sonu diliyoruz.
Şeniz meşeniz bol.
Hocam şu tişörtleri bastıralım artık ya.
Eyvallah, yapalım hocam.
Turuncu turuncu böyle senin renklerin.
<laughs> Eyvallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.